Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Emanet dizisinden yepyeni muhteşem kamera arkası görüntülerimiz geldi. Halil İbrahim Ceyhan'ın yine muhteşem fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan en özel görüntüleri sizlere de sunmaktayım arkadaşlar. Yepyeni özel fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Neler yaşanıyor arkadaşlar? Kanalıma abone olursunuzsa sevinirim. Yepyeni özel görüntüleri sizlere de sunmaktayım. Muhteşem fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.